Yeni bir tır incelemesiyle YouTube'a geri dönüyorum. Videomuza hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bugünkü aracımız iki bin yirmi beş model Volvo F H beş yüz kırk Aero paket. Aracımızın yeni aero tasarımını inceleyeceğiz. Yenilenen iç dizaynını inceleyeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim.
Dostlar tekrardan hoş geldiniz. Volvo'nun başına geldik. Bayağı ayrıntılı bir video çekmeyi düşünüyorum sizlere. Öncelikle aero tasarımdan başlayalım. Yan tarafta çizgilerini koruyan Volvo ön tarafının tamamen tasarımını değiştirdi. Önceki tasarımda bildiğiniz üzere Volvo logosu daha buradaydı. Daha değişik bir tasarımı vardı. Biraz daha böyle binek otomobillere benzer bir tasarıma dönmüş Volvo. Bu yeni aero tasarımın, yani adı üstünde aerodinamik geliştirmelerinin yüzde beş daha az sürtünme katsayısıyla piyasaya sürüldüğünü söylüyor Volvo. Ön tarafından incelemelere başlayalım. Direkt benim gözüme çarpan yeni Alcoa jantlar. Belki daha önce de kullanılıyordu, bilmiyorum. Bizim ilk Volvo aracımız. Öncelikle lastiğine bakalım. Michelin'in X-Line Enerji serisi üç yüz seksen beş elli beş yirmi iki buçuk ebatında lastik kullanmışlar. Fabrikasyon böyle geliyor. Ama farklı bir lastik dostlar. Bıyıklı lastik diyorlar. Ben daha önce buna hiç denk gelmedim ama bu lastiğin önemli bir görevi var. Bu da anti-splash yazıyor. Yani bir şey değmesini engellemesi için. Zaten lastiğe şöyle baktığınız zaman buralarının kirli olduğunu, buralarının temiz olduğunu görebilirsiniz. Bir de jantına bakalım. Jant Alcoa'nın halk arasında siyah etiket diye geçen Ultra One Durabrite Evo serisi. Komple orijinal bu jantlarla geliyor. Arkadaki çekici lastiklerimiz de aynı şekilde aynı seriyle geliyor. Üstünde etiketleri ve bilgileri yazıyor. Forged olduğu yazıyor burada ekstradan. Çeşitli bilgiler. Bu tarafa gelmişken ek detayları göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz ek plastik, yan eteklere ek plastik var. Normalde burayı takip eden bir plastik parçamız daha vardı. Bunlar hep aerodinamik geliştirme paketleriyle geldi. Yani aero paketle beraber geldi. Biz burasındaki plastiği aldık. Çünkü dorseye sürtme riski oluyordu yüksek yüklerde. O yüzden biz onu çıkarttık. Peki yan tarafındaki bir de radarları göstereyim size. Bir tanesi şeride bakıyor, bir tanesi de ön tarafa bakıyor dostlar. Bunların görevleri, bir tanesi kör nokta asistanı, diğeri de pedestrian assist, yani yaya algılama asistanı. Yani yan çarpışma önleyici de diyebiliriz dostlar. Kör nokta asistanı üstteki olan aynı zamanda aynanın köşesine, buralarına bir lambayla bildirim gönderiyor. Sarı lamba görürseniz bir araç geçtiğini, kırmızı lamba görürseniz aracın çok yakın olduğunu, eğer kırmızı lamba yanıp sönüyorsa siz araba tarafına doğru bir hareket yapmışsınızdır. Bu da arabada sizin o arabayla çarpışmamanız için görevi devralıyor ve diğer tarafa direksiyonu kırıyor dostlar. Burada ekstradan yüz litrelik bir AdBlue tankımız bulunuyor.
Bu araçta AdBlue tankını buraya konumlandırmayı tercih etmiş Volvo. Aynı zamanda bir de plate'inden bahsedeyim. Jost'un plate'i var dostlar aracımızda. Yalnız biz bu plate'i biraz geriye çektirmek zorunda kaldık. Bizim dorsemiz de tam uyumlu değildi. Kafaya yaklaşıyordu. Şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Dorsemiz fabrikadan orijinal yükseltilmiş olarak geliyor. Sizin sonradan yükseltmeye ihtiyacınız olmuyor. Bu da güzel bir detay. Burada da dizel yakıtın özellikleriyle ilgili bilgiler vermiş. Sülfürsüz dizel yakıt kullanın diyor. Setan sayısını vermiş. Bir de bu aracın Webasto'ya sahip olduğunu, yani dıştan ısıtmaya sahip olduğunu, petrol istasyonuna gelmeden önce lütfen diyor Webasto'yu kapatın diyor. Çünkü Webasto dizel yakıt kullanıyor dostlar. Burada gördüğünüz gibi beş yüz kırk Euro altı ibaresini görüyoruz. Aracımız beş yüz kırk beygir Euro altı nokta iki final emisyonlarını karşılayan bir motora sahip. D on üç K beş yüz kırk T C olmayan motor. Yani turbo compound bu motorda yok. Volvo yetkililerini sorduğumda sadece beş yüz serisinde geldiğini, beş yüz kırklarda turbo compound kullanılmadığını söylediler. Turbo compound'da dostlar onlara da bir kısaca bahsedelim. Turbonun kompresör milini biraz daha uzatıp aynı egzoz gazından aldığı tahriği dişli çarklar vasıtasıyla kranka yönlendiriyor. Kranka da ekstradan bir iki yüz Newton metre tork artışı sağlıyor ama bu sistemin bakım maliyetlerinin fazla da olduğunu söyledi Volvo yetkilileri. O yüzden beş yüz kırkta gayet verimli ve güçlü bir motor segmentine göre. Alt taraftaki plastik detayları da söyleyelim dostlar. Plastik detayların üstünde böyle girdap jeneratörüne benzer hava yönlendiriciler var. Şu açıdan daha iyi görürüz. Bunların hepsi aerodinamik geliştirme paketinin içinde geliyor. Yani bunlar hava sürtünmesini azaltıp yakıt tüketimini düşürmek üzerine yapılmış güzel çalışmalar dostlar. Burada bir detay daha göstermek istiyorum. Buraya şoför abilerimiz ayakkabılarını koyuyorlar. Normalde çoğu tırda bir seviyeye ayakkabı konur ama bunda iki seriyi de kapatacak şekilde bir yer yapmışlar. Buramı burayı tekrardan kapatalım. Burada yan tarafta bir led köşe sinyal aydınlatması bulunuyor dostlar. Bu da led dediğim gibi şöyle göstereyim. Aracı açtığımızda böyle yanıyor. Ön taraftaki farlarından bahsedecek olursak Volvo'nun bir önceki makyajda gördüğümüz tasarımla aynı. Mercek farlar kaldırıldı. Full power led, gündüz farları da power led. Alt taraftaki lambamız aynı zamanda sinyal görevi görüyor. Yani çift parçalı bir led kullanılmış. Şöyle göstereyim. Sinyal bitince tekrardan D R L'ler devreye giriyor dostlar. Güzel bir detayımız daha var. Bu taraf sis farı, bu tarafta köşe aydınlatması. Yani direksiyonu ne tarafa çevirirseniz o tarafın köşe aydınlatması size ekstradan aydınlatma sağlıyor dostlar. Trafik çevirmelerinde şunları gördük. Normalde bu sis farıyla yapılır bu aydınlatma seçeneği. Ama senin sis farın yanıyor deyip de ceza yazan polis abilerimiz oldu. Halbuki bizim elimizde olan bir şey değil. Köşe aydınlatması. Bu araba böyle yasal uygulamalara uyuyor. Dediğim gibi köşe aydınlatmasıyla sis farımız farklı. Bununla, bunların da nasıl açıldığını içeriye geçtiğimde göstereceğim dostlar. Bu yenilenen Volvo logosunun arkasında olduğunu sanıyordum adaptif cruise kontrol radarının. Ama burada değilmiş. Şöyle burayı açacak olursak, oh, bayağı zor açılıyor. Gördüğünüz gibi burada değil. Burada sadece logoyu konumlandırmış. Adaptif cruise kontrolün radarı var. Yani sürekli ön tarafa bir dalgası gönderip aracın mesafesini öğreniyor ve ona göre fren yapabilir. Şöyle şurayı da göstermek istiyorum. Buraya kahve kup yeri koymuşlar. Buraya o dinlenmeye oturduğunuzda Buraya kahvenizi koyabilirsiniz. Aynı şekilde karşısında da var. Burada da bildiğim kadarıyla bunların bir tanesi şerit takip, tanesi de tabela algılama. Aracımızda I C sisteminin yani topografik navigasyonun altyapısı hazır ama şu anda da aracımızda yüklü değil, güncellemeyle geleceğini söylüyorlar. Multimedya tanıtımında bu navigasyonun nasıl güncellendiğini, multimedya sisteminin nasıl güncellendiğini size gene bahsedeceğim. Tabii bu çok güzel bir detay. Çünkü aracımızı güncellemek için yetkili servise muhtaç değiliz. Hotspot vasıtasıyla aracımızı internete bağladığımızda Volvo tarafından gönderilen güncellemeleri, güvenlik güncellemeleri, motor güncellemeleri vesaire artık neyse hepsini yükleyebiliyoruz. Tepedeki gördüğünüz marin kornalar orijinal geliyor. Bunu açıp kapatabilirsiniz. Bir tane böyle araba kornasına benzer bir kornası da var. Ama bu marin kornalar da opsiyonel değil, orijinal dostlar. Bir tane daha gündüz farımız var. Aynı şekilde karşısında da var. Bu da normalde yolda giderseniz yakabiliyorsunuz. Selektöre de bağlayabiliyorsunuz. Ama biz bunun yüzünden ceza yedik dostlar. Nasıl açılıp kapandığını bilmiyordu babam. Buna dikkat edin. Bir de bu tarafını gösterelim aracımızın.
Motorumuz dedim ya D on üç K beş yüz kırk <laughs> yeşile boyanmış. Burada aynı zamanda körüğümüz de bulunuyor. Şu an çok belli olmasa da şöyle yaparsam. Körük de burada dostlar. Ön arka körük.
Bu aracın donanımında standart geliyor. Aracımız A D R'li. Buradaki kolu da burayı çekerek itiyoruz. Kolumuz açılıyor. Akünün kesme master switch'i bulunuyor. Buradan direkt aracın elektriğini kesebiliyorsunuz. Aynı zamanda aracımızın emiş bacası yan taraftan verilmiş. Buradan direkt motora gidiyor. Burada gördüğünüz gibi hava filtre kazanımız var. Burada da jack bağlantılarımız var. Jack bağlantılarının olduğu yerde böyle gümüş griye boyamışlar. Çok güzel olmuş gerçekten. Göstermek istediğim bir şey daha var. Aracımızda fabrikasyon geri görüş kamerası var burada. Geri görüş kamerasının yanına bir tane de çalışma ledinden koymuş. Çok güzel düşünmüş. Çünkü gece sürüşlerinde kameranın performansı düşeceği için buradan açıp performansını arttırabiliyorsunuz. Netliği arttırabiliyorsunuz. Arkayı göstermişken aklıma geldi. Aynı zamanda bir de sağ aynanın altında bir lane watch yani şerit takip kamerası da bulunuyor. Sağ sinyal verdiğiniz zaman multimedya ekranından bu kamera otomatik aktifleşiyor. Şu anda ekrandan da izlediğiniz gibi. Aklıma gelmişken şundan da bahsetmek istiyorum. Euro altı nokta iki final dedik. S A E yani Uluslararası Otomotiv Mühendisleri Birliği bildiğiniz üzere dizel emisyonlarını daha da sıklaştırıyor. Bu araçta dizel partikül filtresine ve S C R AdBlue sistemine ek D O C yani dizel oksidasyon katalizörü ve A S C bu AdBlue'nun içindeki ürenin içinden amonya ayıran bir ekstra bir katalizör daha bulunuyor. Yani Euro altı nokta iki emisyon standartlarının hepsini karşıladığını da çok rahatlıkla söyleyebilirim. Aracımızın kumandasını da bir gösterelim istedim. Aracımızın kumandası bu şekilde. Üstünde belirli fonksiyonlar var. Aynı Scania'da olduğu gibi aracımızı açma, kilitleme özelliğini X, A U X dediği bu içeride de şimdi göstereceğim. Yani dıştan e, lamba bağlamak için ek Yerleri var arabanın. Kablolarını kesip biçmenize gerek kalmıyor. Böyle aracın lambalarını sürekli böyle Amerikan Parkmış gibi sinyallerini yakıyor. Yan sinyaller yanıyor. Şuna eğer basılı tutarsanız test modunu açıyor. Scania'da da vardı aynı özellik. Videomuzu izleyenler bilebilir. Şu üstten de Scania inceleme videomu izleyebilirsiniz dostlar. Şu an lambaları tek tek deniyor. Bir arıza varsa da içeride gösteriyor. Aracın ilk marşında da zaten bir geri vites lambası duyuluyor. Buradan da aracın lambalarını kontrol ettiğini anlayabilirsiniz. Bu özelliği içeriden menüden kapatabiliyoruz. Lambaları kontrol etme diye. Bunu kapatalım. Evet, bu, bu da çok güzel bir <laughs> özellik olmuş ama ilk duyduğumda epey korktum. Basılı tutunca araç bir anda teyakkuza geçiyor. Çok da basmak istemiyorum şu anda, mahalledeyiz ama size bir defalığına dinleteyim dostlar. Duyduğunuz gibi ortalık <laughs> ayağa kalktı. Marin kornaları da tam gaz çalıştırıyor. Kendi kornasını da <laughs> aracın başında birinin durmasını istemiyorsanız ya da aracınızı bulamadıysanız güzel bir özellik. Dışarıda anlatacağımız fazla bir şey kalmadı. Dilerseniz aracımızın yavaştan içine geçelim. Aracımızın kapısını açtığımızda burada da ekstradan bizi iki tane lambamız karşılıyor. Karşıdan gelen aracı uyarmak için. Aynı zamanda burada gösterdiğimiz kör nokta asistanı kapıyı açarken bir nesne geliyorsa buradan da bizi uyarıyor. Hem sesli hem aynadan bizi uyarıyor dostlar. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Burada körük kumandamız bulunuyor. Bu kumandayı buraya böyle mıknatıslı sabitleyip işimizi görüyoruz. Buradan e, aracı yükseltme, alçaltma. Burada anladığım kadarıyla hafızaları var. Aracın bütün ayarları durdurma, stop tuşu. Burada da yol seviyesini alma tuşları bulunuyor. Hafızayı almak için dediğim gibi hold basılı tutun diyor dostlar. Bunu tekrardan buradaki yerine bırakıyorum. Koltuğumuzda da özelliğimiz var. Koltuğumuzu da anlatalım. Burası koltuğun hafıza özelliği. Böyle bir netlersin. Burada hafızaları değiştirip istediğiniz koltuğu ayarlayıp buradan set yaparsanız orası size tanımlanıyor. Burada ayar tuşlarımız bulunuyor. Burada güzelliğimiz, burada tabii ki koltuk soğutmamız ve ısıtmamız buradan ayarlanıyor. Onun harici gördüğünüz gibi koltuğun diğer ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. Gayet gelişmiş, fonksiyonel bir koltuk olmuş. Gerçekten ben de beğendim. Aracın üstüne çıkmak istiyorum bir de müsaadenizle. Evet, sol taraftaki kumandadan başlayalım. Aynalar için özel ayar kumandamız var. Hangi aynayı seçeceksek seçip buradan kumandadan ayarlayabiliyoruz. Ayna ısıtıcılarımız ve ayna ısıtıcının zaman ayarlaması. Burada camları açıp kapattığımız kumandalar. Burada da aracı kilitleyip açmak için kumandalarımız bulunuyor. Sol tarafa geçelim. Burası far ayar kumandası. Buradan farımızın hangi konumda yanmasını istediğini seçebiliyoruz. Şu an kısalar açık. Bunu böyle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu gördüğünüz gibi uzun far asistanı plus. Karşıdan bir araç geldiğinde kendi uzunları açıp kapatma özelliğine sahip dostlar. Burada gördüğümüz radar vasıtasıyla önünüzde bir araç varsa uzunları kapatır ya da karşıdan bir araç geliyorsa yine uzunları kapatır. Dörtlü flaşörümüz burada. Buradan aracımızın Gösterge aydınlatmasının ve tuşlarının parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Bu tuşa bir defa basarsak komple gece moduna geçiyor. Gözümüzü almaması için şöyle ufaktan kısalım. Düğmelerimiz var. Otomatik kabin kaldırmamız bu araçta opsiyonel değil, standart geliyor. Arkadaki plate aydınlatması, çalışma lambalarını buradan açabiliyoruz. Direksiyon kumandasına geçelim. Burada adaptif cruise kontrolün öndeki araçla ayarını, yani mesafeyi ayarlamak için bir tuşumuz bulunuyor. Buradan dediğim gibi bunların ayarlarına girebiliyoruz. Şu an yolda olmadığımız için bunları ayarlayamıyoruz dostlar. Buradan sadece C C yani cruise kontrolü, burada yokuştan iniş yardımcısını ayarlayabiliyoruz. Set etme, arttırma, azaltma, sıfırlama, tekrardan başlatma gibi özellikler sol tarafta bulunuyor. Ses açma, kapama, komple sessiz alma. Sağ taraftaki tuşlarımız da buradaki menüyü kontrol ediyor. Mesela burada kantar göstergesini görebiliyoruz. Kamyonun kaç ton bastığını, dingillere ne kadar bastığını, römork ağırlığını vesaire burada hepsini görebiliyoruz. Sol tarafta da gördüğünüz ortalama yakıtı ve bugünkü sürüş ne kadar sürüldü. Yani kırk beş vermeniz gerektiği zamanları söylüyor. Aracın sürüş dengelemesinin uygun olmadığını söylüyor. Çünkü biz aracın önünü biraz indirdik. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi e, tabela tanımamız var. Tabela tanıdığında aracımızın hızını buna göre otomatik ayarlıyor dostlar. Burada gördüğünüz E yazısı aracın sürüş moduyla ilgili bize bilgi veriyor. Aracımızın sürüş modunu vitesin üzerinden buradaki mod tuşundan ayarlayabiliyoruz. üç tane modu var dostlar. Eco, normal ve Power. Normalde gördüğünüz gibi burada sadece düz yolda giden bir araç simgesi çıktı. Bir daha bastığımız zaman rampada şahlanmış bir araç silüeti çıkıyor. Bunu tekrardan moda basıp Eco'ya alalım. Eco modunda yelken modunun da açıldığını belirteyim. Sağ tarafımızda dediğim gibi kantarla ilgili bize bilgiler veriyor. Buraya tekrardan geri tuşuna basalım. Sağ tarafta belirli bilgiler var. Önce AdBlue göstergemiz sağda, dizel yakıt seviyemiz solda. Fren basıncını görebiliyoruz. Buradaki menüler değiştirilebilir. Motor soğutma suyu sıcaklığı, motor yağ basıncı, motor yağ sıcaklığı, volt ampermetre değerlerimiz, akü durumu, marş aküsü durumu. Bu araçlarda yirmi dört volta ek bir de yaşam aküsü bulunuyor. Onun durumunu da gösteriyor. Motor yağ seviyesi, şanzıman yağı sıcaklığı, turbo hava basıncı ve hız göstergemiz bizleri karşılıyor. Alt tarafta da hangi parça çalıyorsa ve neyle bağladıysanız o gösteriyor. Böyle bir defa alta bastığımız zaman dediğim gibi kantar ekranı geliyor. Burası ev dediğim gibi kadranı bu şekilde de yol silüetiyle de kullanabiliyorsunuz. Önünüze araç ya da tır çıktığı zaman burada farklı şekilde detaylar çıkıyor. Bunun haricinde multimedya ekranımıza bakalım. Multimedyamız Android tabanlı, Volvo'ya özelleştirilmiş bir multimedya. Android on iki kullanıyor. Ama bana yetersiz geldi dostlar. Ben daha fazla özellik beklerdim şahsen. Aracımızda çalar saat uyarlayabiliyoruz. U S B'den müzik dinleme özelliğimiz var. Bluetooth'tan müzik dinleme özelliğimiz var. Bir zahmet olsun. Böyle biraz parlaklığını kıstım. Ayarları, dinamik direksiyonu, direksiyonun sertliğini de buradan ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Şu an araç çalışmadığı için buna izin vermiyor. E, hesap makinesi. Burada kameraları görebiliyoruz. Şöyle kamera şu anda gördüğünüz Lane Watch kamerası. Yani sağdaki Kamerayı gösteriyor. Bir tane böyle yaparsak plate kamerasını gösteriyor. Şu an lambasını da gece olduğu için otomatik olarak yakmış. Gündüz yakmıyor tabii ki. Bir tane geri yapalım. Buradan lastik basınç sensörünü görebiliyoruz. Menümüz açılsın. yirmi derecedeki referans basınçları bize gösteriyor. Bunu siz ayarlayabilirsiniz. Şuradan ayarlardan bildiğim kadarıyla evet. Referans basıncı ayarla, uyarı seviyelerini ayarla, kamyonun sensör konumu diyor. Bunda tüm lastiklerde T P M S, Tire Pressure Monitor System dediğimiz lastik basınç sensörü bulunuyor tüm lastiklerde. Buradaki menümüz dorse için ama bizim dorsemizde bu, bu sensörler olmadığı için buradan bilgi alamıyoruz dostlar. Sıcaklık dediğimizde de sıcaklık biriminin Celsius olduğunu söylüyor ve buradaki bütün çekici ve ön lastiklerin sıcaklık seviyelerini söylüyor. Buradan çıkalım geri deyip dediğim gibi Android tabanlı T V dediğimiz aracımızın burasında T V ön hazırlığı bulunuyor dostlar. Buraya bir televizyon takabiliyorsunuz. Hepsi hazır. Buradan verdiğinizde burada da görüntü alabiliyorsunuz. Sürücü süre desteği diyor. Süre, süre desteği menüsüne girelim. Burada da dediğim gibi sürüş süresi, dinlenme vesaire burada hepsini görebiliyorsunuz dostlar. Bir tane geri geldim. Buradan telefon etmek için Bluetooth'a bağladığınız zaman aracın multimedyasından telefonu kullanabiliyorsunuz. Yük göstergesi, kantar göstergesi burada da çıkıyor. Burada olanın aynısını buradan da daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Aracın Bluetooth'unu açmak için buradan direkt tıklayabiliyoruz. Buradan hotspot kablosuzu bağlayabiliyoruz. Buradan ayarlara girebiliyoruz. Burada da bildiğimiz Android'in menüsü açılıyor. Ama dediğim gibi ben daha fazla özellik beklerdim böyle bir teypten. Burada ses ayarlarımız, A ve internet, Bluetooth, dil ayarı, saat ve tarih, birimler, profil hesaplar, güvenlik, gelişmiş ayarlar ve sistem güncellemesi. Dostlar aracınızı hotspot'ta bağladığınızda, yani internete bağladığınızda Volvo bir yazılım gönderdiyse O T A yani on the air olarak aracınıza ulaşıyor ve aracınızın güncellemesini yetkili servise gitmeden buradan yapabiliyorsunuz. Şu an internete bağlı değil aracımız. Bir de burada araç ayarları var. Onu da göstereyim. Sürüşe uyarlı uzun far. Burada dediğimiz özellik buradan açılıyor dostlar. Karşıdan gelen araca göre burada uzun farımızı otomatik açıyor, kapatıyor. Yol işareti algılama menüsüne girdik. Yoldaki hız sınır işaretlerini, hız uyarılarını, hız güncelleme sesi ve diğer işaretleri bu araç algılayabiliyor. Önünüzde bir kaza varsa vesaire buna göre sizi uyarıyor. Geri gelelim. Hız sabitleyici menüsüne girelim. Otomatik ayarlı hız, öndeki araca göre adaptif cruise kontrolün ayarı. Viraj uyarlaması da A C C adaptif cruise kontrol açık olduğunda siz döneceğiniz zaman, sinyal vereceğiniz zaman hız uyarlamasını yapıyor dostlar. Mesafe uyarısı dediğimiz öndeki araçla mesafeniz azaldığında sizi buradaki, burada daha yeni yanan kırmızı ledlerle de ekstradan uyarıyor. Otomatik parlaklık dediğimiz ortam ışığına göre parlaklığı açıp ya da kapatıyor, gözünüz yorulmasın diye. İklim kontrolü modu var. Klima modunu buradan ekonomi ya da standart olarak ayarlayabiliyoruz. Otomatik fan seviyesini buradan ayarlayabiliyoruz. Hava kalitesi sensörü ayarı, bu büyük ihtimal yetkili servis cihaz bağlayıp yapıyor. Şu an biz yapamıyoruz bunu. Otomatik tekerlek freni, halo lamba, makaralı tezgah konveyör modunu da buradan açıp kapatabiliyoruz dostlar. Teybimiz bu kadardı. Teypte anlatacağım fazla bir şey yok. Dediğim gibi daha fazla özellik beklerdim böyle bir araç için. Güncelleme ile navigasyonun geleceği söyleniyor. Burada da gördüğünüz gibi navigasyon tuşu var. Multimedyanın tuşları da buraya konumlandırılmış küçük bir tuşu var. Burada imdat tuşumuz bulunuyor. İmdadı buradan böyle manuelde indirebiliyoruz. Tabii frene basmamız gerekiyor şu anda. Burada klima kontrol panelimiz var. Yönlendiricileri, fan ayarı, A C'yi açma ve Webasto'yu açma gibi tuşlarımız burada bulunuyor. Otomatik klima da aracımızda bulunuyor. Buradaki kontrol paneline geçelim. Burada gördüğünüz e, diferansiyel kilidi, traction kontrol sistemini kapatma, yani çekicinin çekiş kontrol sistemini buradan kapatabiliyoruz. Dorsenin E S P'sini buradan kapatabiliyoruz. Dingil kaldırma tuşumuz burada dostlar. Burada sürücü destek sistemlerinin tuş kombinasyonu bulunuyor. Burada gördüğünüz üzere böyle bastığımızda şu an araba kapalı olduğu için lambaları yanmıyor. Üstteki direksiyonlu versiyona tuşa basarsanız şerit takipte direksiyon kontrolünü de aktif hale getirirsiniz. Eğer bu açık olmaz da sadece bu açık olursa şeritten çıkıyorsun diye seni hem sesli hem görüntüyle ikaz ediyor. Burada gördüğünüz collision warning, yani e, kör nokta uyarı sisteminin açıp kapatması. Pedestrian yaya algılama, burada da de çarpışma önleyici. Dostlar, D A S sistemini de ben de sizle beraber öğrendim. E, D A S sistemi aracın yorgunluk algılama gibi de diyebiliriz. Odağınız yoldan ayrılırsa sizin tekrar yola odaklanmanız için buradaki hayalet ekrandan lütfen yola odaklan, please focus on the road gibi burada bize uyarılar veren bir sistem. Gayet güzel, böyle bir sistemin olmasını ben beğendim. Burada da harici A U X bir ve A U X iki çıkışlarımız bulunuyor. Burada kabin ayarlamayla ilgili bir tuşumuz var. Otomatik imdadımız var. Burada çok beğendiğim bir özellik rejenerasyon engelleme ve rejenerasyon yapma. Buna bastığınız zaman gördüğünüz gibi yenileme gerekmiyor dedi. Rejenerasyona, dizel partikül filtresi rejenerasyonuna gerek yok dedi. Ama siz eğer sıcakların çok yüksek olduğunu düşünürseniz, engellemek isterseniz buna basarsınız. Üstünde bir lamba yanar. Gördüğünüz gibi rejenerasyon engellendi. Hız kırk kilometre saat ile sınırlandırıldı diye bizi uyarıyor. Burada geri görüşteki bildiğim kadarıyla öten kornayı kapatmak için bir tuşumuz var. Açıp kapatmak için. Burada bunların haricinde başka bir tuş yok. Tarafa gelelim. Dediğim gibi aracımız A D R'li. Burada da bir akü kesme master switch'imiz var. Tepe lambalarıyla ve köşe aydınlatmalarıyla ilgili bir tuşumuz var. Buradaki gördüğünüz sunroof'u açıyor. Böyle bastığınız zaman sunroof yavaştan açılıyor. Şu an ben açmayacağım. Sunroof'umuzun üstünde bir de sinekliğimiz de bulunuyor. Burada iki tane de Type-C şarj girişimiz bulunuyor. Buradan müzik de dinleyebilirsiniz tabii ki. Aynısı iki tane burada da bulunuyor. Burada bir on iki, bir de yirmi dört çakmaklık çıkışlarımız bulunuyor. Burada da iki tane Type-C. Maşallah ben bunları yeni gördüm. Bir tane de muavin için Type-C çıkışları var. Burada raflarımız bulunuyor evrak koymak için. Kahve makinemiz bulunuyor. Kahve makinesini buradan böyle çekebiliyoruz. Bu filtre kahve makinesi bu arada, bilginiz olsun. Burada buzdolabımız bulunuyor. Mikrodalgamız bulunuyor dostlar. Yatağımız iki kişilik. Üst tarafta ek raflarımız bulunuyor. Aracımızın yatağı da bu şekilde. Koltuğu da aynı. İki koltukta soğutma, ısıtma özelliğine sahip. Yani aracımız böyle dostlar. <laughs> Eğer aracımıza bin like gelirse bir de otonom sürüşünü denemek için yola da çıkarım. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olursanız çok sevinirim dostlar.
Bayağı bir emek harcıyoruz. Uzun zaman sonra da YouTube'a döndük. Aracımızın son olarak bir de cold start'ını dinleyelim. Videomuzu sonlandıralım. Vites kolu seçicisi burada. Mesela Scania'da buradaydı. Ben bunu daha çok beğeniyordum. Direkt elimizin altındaydı. Burada isterseniz otomatik retarderi başlatabiliyorsunuz. Sıfır konumunda devreye girmiyor. Burada da bir, iki, üç ve B moduna retarderi alabilirsiniz dostlar. Gördüğünüz gibi bir retarder işareti, bir de trailer freni işareti bulunuyor. Soldaki kolumuz sinyal ve buradan otomatik silgeci çalıştırabiliyorsunuz. Buradan su atma tuşu bulunuyor. Aynı zamanda selektör tuşumuz da burası. Aracı bir de çalıştıralım. Cold start'ını dinleyelim. Videomuzu sonlandıralım. Aracımız neutral N'deyken frene basıp start stop tuşumuza buradan basıyoruz. Aracımızı çalıştırınca gördüğünüz gibi burada bir menü açıldı. Adaptif Cruise Control'ün şu anda direksiyon destekli olduğunu söylüyor. Yani şerit takip sistemi ile adaptif cruise kontrol sistemi beraber çalışıyor. Şu anda üç kademeymiş önümüzdeki araçta olan mesafe. Bunu daha da yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Yolda deneme imkanım olmadı. Dediğim gibi bin like gelirse bunu yolda deneyeceğiz. AdBlue seviyemiz, max kilometremiz vesaire. Burada gördüğünüz gibi rölanti süresi aşıldı. Motoru kapatacağını söylüyor. Bir süreden sonra rölantide çalışmasına izin vermiyor dostlar aracın. Dostlar, Volvo incelememiz bu kadardı. bin like gelirse yolda otonom sürüşünü de test etmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi günler.